Evet arkadaşlar, tavuklar elimden dut yiyor gördüğünüz gibi. Çok acıkmışlar. Naz da burada, beraberiz. Kızım sen de versene eline.
Hayır. Ay bak şimdi bu.
Baksana elimden nasıl yiyorlar, bak bak bak. Bak hepsi geliyor bak.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Kardeşlere gidelim mi? Baba öğretmene bakalım mı?
Ördekler orada değil babacığım. Ha, ördekler de oradaymış, evet. Benden çok fazla uzaklaşma ama Naz. Bak Çillihoroz da geliyor bak. Çillihoroz da burada bakın. Kocaman.
Onlar.
Tavuklarımız var, horozumuz var. Bakın burada çilli bir tane horoz var. Siyah siyah tavuklar var.
Ama orada
Bir sürü bakın burada da tavuklar var.
ha? Kafasını sokuyor.
Hadi senden dut bekliyorlar kızım, atsana.
Kafasını sokuyor.
Senden dut bekliyorlar ama atman lazım. At bakalım bir tane.
Baba neden kafasını sokuyor?
İşte yemeye çalışıyorlar kızım.
Yemeğe mi çalışıyorlar?
Evet.
<laughs> Yemeğe mi çalışıyorsunuz siz bunu?
Hadi at bakalım. Tavuklara dut atsana babacığım. Bak bekliyorlar ama. Bak bak nasıl bardağı görüyor musun nasıl yapıyor? Bak bardaktan yemeye çalışıyorlar. Bak şöyle yapalım, ben vereyim.
Bardakta yemeği.
Bak işte elimden yiyecekler. Bakın ben göstereyim size bakın.
Yüzünden.
Bakın şöyle attığım zaman bakın bak bak bak. <laughs> Elimden dutun hepsini bitiriyorlar. Evet bir tane daha verelim. Alın bakalım tavuklar. Alın bakalım bak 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 bak. Ver babacığım sen de at babacığım. Aferin. Hadi ver. Ver kızım yesinler babacığım. Bak çok güzel bir tane tepeli tavuk geldi beyaz. Bak hepsi seni bekliyorlar tavuklarım var ya, hepsi seni bekliyorlar kızım. At oradan korkma aferin. Hadi at bir tane daha. Aferin bak yiyorlar. Baksana şurada kocaman bir tane horoz var kızım, baksana horoza. Bak bak kocaman.
Anladın mı?
Bak şurada bir tane kocaman beyaz bir tavuk var. Bak nasıl kafasını çıkarıyorlar dışarı, görüyor musun?
Ama hı. Çünkü evet kalır.
Bak bak dutları yemeye çalışıyorlar. Ver ben tutayım bardağı. Tam sen ver bakalım hadi.
Oo, biraz korktum.
Korkmana gerek yok babacığım, onlar ısırmaz. Bak ben elimle veriyorum. Hiçbir şey yapmıyorlar. Baksana bak. Bak elimden yiyorlar bak şimdi.
Bak bak
Bak nasıl yiyorlar elimden. Bak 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 görüyor musun? Bak bak bak.
nasıl yiyorlar?
Evet baksana bak bak sapı sapı. Küçücük sapı kaldı. Onu bile yiyecekler şimdi bak. Hop gitti. Uzat sen de elinle bir tane ver istiyorsan.
Hayır.
Korkuyor musun? Tamam. Tamam ben vereyim.
Bak bizim yanımıza geliyor. Çillihoroz nerede?
İstersen Çillihoroz şurada baksana babacığım çilli horoza. İstersen şöyle yapalım. Burada da iki tane tavuk var ya, bunlara da verelim gel. Evet şurada da başka tavuklar var.
Burada da başka tavuklar var.
Bu tavuklara da verelim.
Aa, bunları bilmiyorum.
Alın bakalım tavuklar. Al bakalım. Evet burada kocaman bir horoz var. Bir tane kocaman beyaz tavuk var. At babacığım sen de. Aferin kızıma. Bak horoz yiyor, görüyor musun? Ama buradakiler çok acıkmış bak, bunlar bekliyorlar. Gel bunlar fazla acıkmamış. Gel bunlara verelim. Baksana bunlar hepsi bekliyorlar.
Aa, bir tanesi içeri girmiş.
Bak şimdi bak 2-3 tane birden atayım bak hepsini birden yesinler. Bak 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 nasıl koşuyorlar.
Sonsuz verelim mi? Yiyecek var mı bakalım?
Babacığım buraya baksana.